Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBYKaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle midde Sona oynayarak 16 yaşında Challenger olan kızın build'inin tarzında ama biraz daha kendimize uyarlayarak yapacağımız bir build'le karşınızdayız. Mid Sona ne kadar güçlü? Kız Challenger olmuş. Biz de bunu test etmek için buraya toplanmış bulunmaktayız. Şurada niye bir olay çıktı? Ben niye 3 tane farm kaçırdım? Çünkü konuşuyordum. Evet, bu doğru. Karşımda... Aa, Yasuo mu var gerçekten? TR'deyiz ve Yasuo almışlar. Abi çok şaşırdım. Ben bu çarı en son ne zaman gördüğümü hatırlamıyorum bu arada ya. Mid Sona ile kızı gitmiş Challenger'a kasmış abi. Dedik biz de oynarız hacı. Bizim neyimiz eksik? Ben de size göstereyim dedim. Mid Sona nedir? Ne alemdedir? Bu kız nasıl yapmış? Gördüm sağda solda. Dedim ben de yapayım. Sayın izleyenlerime göstereyim Sona'nın ne halde olduğunu, neye yaradığını diyerek başlıyoruz. Yasuo bizim için sıkıntılı bir pick. Çünkü duvarı kanser edebilir, ultimizi bozabilir, Q'muzu, her bir bokumuzu counterlayabiliyor. Yasuo niye banlamadım diye düşünüyorum bazen. Sonra diyorum Yasuo ne olabilir ki yani? Ne olabilir ki yani Yasuo? Şöyle bir gaza gelsin. Ah, Q'm olsa flash'ı Q'yu basacağım, yok edeceğim zaten. Aslında ilk kana değer mi lan? Değmez. Vazgeçtim şu an. Oğlum dua et. Gene hadi gene şanslı yönündesin. Yoksa ilk kanı almıştım. Yani öyle de Sona'ya karşı oynamak da çok zor. Bir de rune olarak da ya başta göstermişimdir ya da kesin olarak oyunun sonunda gösteririm. Yani Runepage'den de manaya yenileme yüzüğü var biliyorsunuz. Onu alınca arkadaşlar bir gaza geldiniz gördüm de. 2v1 atılır yani. Sıkıntı yok. Minyonlarımla beraber karşı koyabilirim size düt. Oy, çirkin bir şeysin ha Yasuo. Bunun yakı var mı? Var. Beni yakmayacaksın değil mi canımın içi? Gel bir shield'ını alayım. Gel gel. Vallahi gel lan. Gel bir shield'ı alalım. Ne yapacaksın ki sen? Shield kullanıp ne yapabilirsin? Gel. Gel bir döveyim. Gel lan. Yaklaş. Ama böyle oynarsan Yasuo'cum yani. Ne yapalım biz? Aç mı kalak yani? Taş mı kemirelim biz? Gene duvar açtı. Kardeşim bu duvar bitmiyor galiba ya. He, Yasuo şey bekliyor. Çako'yu bekliyor. Al, araba minyonu da kaçırdım işte. Çako kardeşim. Şöyle bir Q ile fıttık diye dürteyim. Ya stacklerimiz de önemli. Bildiğiniz üzere Sona'nın pasifi bilmediğiniz üzere de olabilir. 3 büyüden sonra stackleniyor. Normal vuruşları güçleniyor. Build olarak da zaten göreceksiniz ne kastığımı da. Kızın kastığı biraz daha garip bir build'ti. Biz biraz daha bize uyarlayıp kasacağım ben. Daha fazla tek atmalı kasacağım. O biraz daha defansif kasıyor.
Yani takımı oynuyor. Şimdi biz de takımı oynamayacağımızı düşünürsek. <laughs> Onunla mesela kadeh alıyor, kefaret alıyor filan. Ama biz öyle oynamayacağız. Değil mi Yasuo? Sen daha iyi bilirsin Yasuo. Çekeriz onu da. Aslında flash ulti laps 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 yok olabilir. Hazır. Go. Evet. Bu doğru. Galiba counter'ımız Yasuo olabilir arkadaşlar. Bilemedim şu an. Bir Yasuo olabilir. Bir Yasuo counter var galiba. Evet, salakçar. Hızlı vuramadım. My bad de var orada tabi. Orada bir adet my bad'imiz de var. Bu Shaco nerede bu arada ya? Ben ölecek miyim? Bana öyle bir his geliyor da. Evet. Sen... Lan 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 lan! Bir küçücük cücecik varmış. Cüce cüce. Bir küçücük şakacık varmış. Yasuo geliyor mu onun önüne? Oy neler diyorsun? Blitzcrank. Evinden oldu ha.
Bu uğursuzluğu sevdin mi?
Let's go. Let's go people. Ya bıraksana beni kule artık.
Daha yavaş değil.
Aha. Yasuo'landınız. Yasuo'landınız. Evet bu doğru. Yasuo'landınız.
Daha hızlı.
Yasuo'yu dövmeyi de bir zevk alıyorum Yasuo keserken. Ya bu oyunda bana başka bir adam öldürmek zevk vermiyor ya. Yasuo ya. Yasuo'yu öldürünce mutlu oluyorum ya. Hayata 1-0 yenik başlıyorum. Yenik mi? Yanlış oldu. 1-0 önde olacaktı. Neyse konumuz bu değil. Ve ben de geliyorum. Ve ben de beklen yetiştim emmoğlu. Yalnız botta patlayan bir gırtlak var. Onun da bir haberini vereyim. Botta olaylar dönüyor. Öf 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 reis oyunda.
Reis dodge atarım, dodge. Benim yaptığıma dodge derler.
Çeyrek yol.
Dodge derler bebeğim. Dodge derler bebeğim. Bebeğim dodge derler. Bebeğim dodge derler. Beni sinirlendiriyorsun. Cüce.
Zarafetle.
Bilek hareketleriyle yılan gibi oynayacaksın. Bilek, yılan, tıs. Anladın? Dodge'luyorsun. Q dodge, W dodge, hepsini dodge. Bizde tabi dodge'layacak bir şey yok. Q basıyorsun, patık diye vuruyor herife. Güzel çar ya. Ben bunu yüksek elo'da bile oynayabilirim bu arada ya. Hakime geliyor ya. Hayırdır oğlum? Hayırdır? 0 kilometre bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çakı atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Oo aman. <laughs> Ya ben niye böyle bir moda girdim şu an ya? Neyse. <laughs> Allah geliyoruz lan.
Uyum içinde.
Şşş. Sessizlik. Şşş. Baba burada. Koşun le. Koşun le. Koş le. Koşun le. Artık yetişelim le. <laughs> Yeter ya. Ya kardeşim benim hareket hızım senden fazla. Ben sana nasıl yetişemiyorum ya? Rito. Yeter be. Hey Rito hey. Sen kimsin be? Ban yedi ertesi gün. Evet, botta oyun bittiği söyleniyor. Ve yardıma ihtiyaçları varmış.
Yavaş gidelim.
Kardeş bizi sal. <laughs> Nice bait'i.
Bildiğimden
Ne oluyor arkadaşlar burada? Bir olay var diye dendi duyduk. Hop dodge. Sen nereye kaçıyorsun bu arada? O kule senin. What the fuck, tamam senin olsun kill ya. Sen ne yaptın?
daha yavaş gidelim.
Olur. Bunlar olur. Bunlar olur Vigar. Çok takılma bunlara. Bunlar her genç kızın başına gelir yani. Bunlar yıllardır böyle yani. Selamünaleyküm. Oğlum sana ne oldu? Lan ne oluyor? Adam bir alevlendi, bir şey oldu. Yenilmez mi var? Ne var? Ha şey var, hareket hızı var. Kardeş biz sana yetişiriz ha. Koşun le. Kaçın le. Muhittin abi.
Muhteşem diyet.
Ne var oğlum? Yarı canı çaktı mı kendine gelirsin ha. Basıcılık bizden sorulur. Can basarım. Adama basarım.
Asıl canım
No. Bu senaryo hoş olmadı bu arada. Ay çirkin de koymuştum çocuğu ya. Bu ilde gelecek olursak bu ildi beğendim. Ben onu söyleyeyim de size bir. Ben Mitsona'yı beğendim bu arada. Onu da söylemek gerekirse. Mitsona bence gayet hoş oluyor. Takım açısından. E ile sürekli hareket hızı, W ile sürekli can yenileme, Q ile yüksek bir hasar ve ultisi oyun değiştirebilecek kadere sahip bir ulti. Ne tarafa kaçtın? Evet, tahmin ettiğim taraftasın. Doğru yoldasın ahbap. Al bakalım. Teşekkürler Pikachu. Merhaba. Güzellik. O ejderhayı alıyormuşsunuz diye duydum. Yaptığınız çok ayıp bir davranış. Alın alın alın. Ben yokmuşum gibi. Al al. Al Allah kahretsin al. Bizim takımda kimse yok mu? Tıttırıt, dırırırıt. Kaptan Grid. Ama bu bitsin artık be. 2 gündür o bitmiyor orada ama. Yalnız nasıl tek attığım belli değil. Ay çocuğu da nasıl kurtardım belli değil. Yalnız Vigar'a ne vurdum ya. Hala ağlıyor çara.
Benim zihnimden
Çocuğun canı fullledik ha. Red'i de var. Bas gaza aşkım, bas gaza. Sen dön. Ya oğlum. Dönsene yavrum.
Adalet senfonisi.
Dönsene bebeğim. Yalnız iyi de shield veriyor ama. Şu vurun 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 vurun. Ezin ezin. Vallahi kestik. Final boss öldü. Gel la buraya. Hayırdır. Yarı canı çaktın mı kendine gelirsin ha. Ne var la?
Ne var oğlum? Güzel flash ha. Ya ama anasının nikahıymış be. Anasının gözüymüş yani. Kapı bile çaldı yani şu teke. Püh! Cüce gibi sen. Ne yaptın lan sen orada? AP mi oğlum bu Blitz? Sen rahat ol kardeşim. Sona amcan yanında. Sona amcan yanında. İtinayla can basılır. Gel basayım bak. Oo, gördün 200 can. Temiz. Ya ama bu olmasın artık ya. Siz direkt atın ultiyi abi. Olmuyor yani. Bu arada bana kimse vurmuyor. Ben burada iyi ekmek yerim. Yok edişler tayfasında bugün Sona'yla beraberiz bebeğim. Abi canı azaltmıyorum ya timin. Bir W basıyorum, herkes 200-200 can alıyor. Ben gidiyorum bu arada ya. Çıkın çıkın. Ben Rabadon'u denemeden bu oyunu bitirmem. Rabadon'um da bitti şu an. Beni bir salın bakayım şu vadiye. Kökle moruk gazı.
Bir hisset.
Bir Q normal vuruş bir denemesini bir yapalım. Cüceye mi yapalım? Hangisine yapalım? Sana bir yapalım önden. Güzel damage.
Muhteşem bir.
Gel bakayım sen gel. Ne şekil yapıyor? Ya anasını Vallahi fareyi attırırım ha şimdi. Bırak ulti atacağım ya.
Daha yavaş yürüyün.
Ya tek yiyeceğim şimdi. Sen gelsene buraya. Buraya bir gelsene bir Yasuo. Allah'ın adını verdim. Bir baksanıza. Oy. Allah'ın adını verdim. Bir gel. Bir gel la, bir şey konuşacağım la. Vallahi bir şey konuşacağım la. Vallahi la. Dur bırak bir beni sal bir. Beni bırak, beni bırak. Ya bu da damage diyorlar bizim köyde. Sona mid bebeğim. Yeni meta. Çatır çutur vuruyorsun.
Ne var ne? Ay ay ay, çirkin bir şeyler oluyor burada. Hadi görüşürüz. Oyundaki tek çirkin şey benim. Lan çocuğu bırak şerefsizin oğlu. Yasuo oha. İyi vuruyorum ya. Bir şey değil mi? Mid sona main. Artık ben de challenger'ım dostum. Evet, dünyanın en iyi farm kesme taktiğini gösteriyorum.
Yere dur.
Evet, bu doğru. <laughs>
Hassas bir metronom gibi.
Geliyorum le. Neredesiniz ulan? Uza bak uza. Babaannem bile böyle koş. Onunu avradını. Ulti minyon atmamış olsaydım ölmeyebilirdim belki. Bu da bir ihtimal. Neler yapıyorsun Hacı Brent? Hacı Brent neler yaptın Hacı Brent? Evet, iki kişi öleceksiniz bu sefer de. Demin biri ölecekken şimdi iki öleceksiniz.
Muhteşem bir düet.
Ne haber la? Vallahi şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yapmadım, gel. Ne oldu? Kaçtın. Bırak vallahi bırak. Bak kardeşim, ben dilenci değilim. Oğlum senin slow'un bitmiyor mu? Beni bırak. Neler yapıyorum ya? Tipe bak. Rüzgarımı hisset. La şu baronu alak da oyun bitsin be kahpenin çocukları. Gün geçmiyor ki bir Blitz'in daha tek işine şahit olduk. Gün geçmiyor ki bir Veigar'ın daha tek işine şahit olduk. Gün geçmiyor ki bir Sona'nın daha tek işine şahit olduk. Ama çok bozdu. Team çok bozdu. Team çok bozdu. Selamünaleyküm boys. Boys. Bas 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 bas. Çek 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 çek. Yat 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 yat. Yürüyün le. Ya yürüyün le. Oha olay. Harbiden olay varmış. Ya ben nasıl ekmek yiyemedim ondan bu arada ya.
Wow. Al bakayım şu canım. Shield'a bak. Babam bile bu kadar korumamıştır seni. <laughs> Gel bakayım sen de bir damage test. Gel gel. Test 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 ürünleri. E ben nikahıymış ya.
Diyorum, tempoyu arttıralım.
Cüce. Bastım şunu da bastım. O halde yine öldürdü. Aptal çar. Salak çar. İki tane. Ölmeyeceğim varsa da ölüyorum. Sona mid. Oynayın ha. Hasar tablosunda gördüğünüz üzere 45K hasar atmış bulunmaktayım. Evet. Ve bütün takım bana honor atmış bulunmakta. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler honorunuz için. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Mid Sona ile Challenger olan kızın dramını izledik. <laughs> Güzel drammış. Sona ile yok ediyorsun bildiğin. Sona cidden çok güçlü. Kadeh kasmanızı da tercih ederim. Onu da bir deneyin. Kefaret da kasmayı deneyin. Takıma yönelik oynamak isterseniz biraz daha defansif. Kefaret ve kadeh alabilirsiniz mid lane'de olsanız. Bunlar da takım yönünden çok işlevsel olur. Sürekli dürtüp çok fazla can basabilirsiniz takım arkadaşlarına. Bugün mid Sona'yı denedik. Ben çok beğendim. Gayet de hoşuma gitti. Hatta denemeyi bile düşünüyorum daha yüksek elo'larda. Bir Challenger elo'da falan biliyorsunuz. Babanın geçen sezon 700K Challenger'ı var. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Sizin de böyle absürt gördüğünüz şeyler, garip gördüğünüz şeyler varsa bunları yorumda belirtip bana söylemeyi unutmayın. Hemen çekelim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you later. Kaptan kaçar. Adios. See ya.
We did everything right. Now I'm on the outside. Now I'm on the outside.